Ölümü düşünmek mi veya düşünmemek mi? Ölüm hayatın kaçınılmaz bir gerçeğidir ve bu konuda düşünmek yaşamın değerini daha derinlemesine anlamamıza yardımcı olabilir. Bize birçok şeyi hatırlatan ölüm aynı anda yaşamımızı tamamen etkiliyor. İnsanı mütevazi kılar ve Allah'a olan saygısını arttırır. Aynı zamanda derin düşünmeyi sevk eder ve egoizmden, bencillikten kurtulmayı sağlar. Bu insanın daha makul ve dengeli bir yaşam sürmesine yardımcı olur. Ancak ölümü düşünmeden sadece olumlu sonuçları beklemek hayatın gerçekleriyle yüzleşmemizi engeller. Bazı insanlar ölümün ardından mutlu olacaklarını düşünüyorlar. Ancak bu düşünce hayatın anlamını sorgulamamıza ve gerçekleri kabullenmemize engel olabilir. Her canlı ölümü tadacaktır. Bu nedenle ölüm hayatın önemli bir imtihanıdır. Bu gerçeği hatırlamamızı sağlayan durumlar olmazsa insanlar egoist ve bencil eğilimler geliştirebilirler. Manevi değerler olmadan dünyada derin bir boşluk oluşur. Sevgi, dostluk, kardeşlik, affedicilik ve sabır hayatın anlamını zenginleştiren unsurlardır. Özellikle sabır olmaksızın dostluk sürdürülemez, sevginin izi kaybolur. İnsanlar keyfi bir şekilde ilişkileri sonlandırabilirler. Bu da bencillik ve egoizmin belirtilerinden biridir. Egoizmin ve bencilliğin ölümle bağlantılı olması önemlidir. Çünkü bu düşünceleri bilinçte tutulması daha cömert, sevgi dolu ve mütevazi bir hayat sürmeye teşvik eder. Zaman zaman ölümü detaylı bir şekilde düşünmek yaşamımıza daha derin bir anlam katabilir ve bu değerli anıları da daha iyi değerlendirmemize yardımcı olabilir. Çünkü unutmamak gerekir ki zaman çok hızlı geçiyor ve her an için Yaratan'a karşı olan sorumluluklarımız olduğunu unutmamamız önemlidir. Ya sen?